Bir mümin ailede, bir evde veya müminlerin yaşadığı bir ortamda gıda her zaman bir numaralı konudur. Bir numaralı konu çocuklarımızın iyi bir hocanın elinde Kur'an öğrenmeleri değildir. İyi bir ananın elinde helal beslenmeleridir. Bu helal beslenmede çocuk doğduktan sonra süt emzirme değildir. Borun pazarı çoktan kalkmış olur. Doğduktan sonra beslenmeye gerek kalmadı ki. Doğmadan önce bünyedeki hücrelere haram bulaşıp bulaşmamasından başlayacağız. Çocuk zaten 2,5 kilo doğuyor. 2,5 kilo et ve kemik demek bu. Daha sonra çocuk doğduktan sonra kol yaratılmıyor. Doğduktan sonra kalp yaratılmıyor, ciğer yaratılmıyor. Yaratılmış, temel genetiği oluşmuş bir ciğere, kalbe, damarlara vesaireye büyüme veriyor Allah Teala. Dolayısıyla çocuğun helal gıda ile yetiştirilmesi ki yüzlerce binlerce kere Allah'la bağlantılı bir konudur dedik. Bunu ispat ettik. Herhangi bir nimetle, ev nimetiyle, elbise nimetiyle, arkadaş nimetiyle ölçülebilir değildir. Gıda bir numaralı sorundur. Ta Adem Aleyhisselam'dan itibaren bir numaralı sorundur. Bu bir numaralı sorunumuz ya da bir numaralı imtihanımız. Helal beslenme, çocuk doğduktan sonra başlarsa iş işten geçmiş olur. Çocuk ana rahmindeyken iş işten yine geçmiş oluyor. 40 gün sonra et yumağı oluşuyor zaten. Ondan sonra onun büyümesi için sen, yani o genler oluştuktan sonra büyümesi için katkıda bulunuyorsun çocuğa. Anne ve baba herhangi bir şekilde çocuğa hamile kalacak kadının bünyesine haram girip girmediğini test ederek helal gıda çalışmasına başlamış olmaları lazım. Bu açıdan ele alan bir mümin, Allah'ın izniyle iyi bir nesil yetiştirme projesinde himmetli, gayretli bir mümin olarak Allahu Teala'nın huzuruna çıkabilir. Böyle bir mümin, ben çocuk için gerekli olanı yaptım demeye yüzü tutar kıyamet günü. Ta oralardan başlarsa. Bu nedenle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, çocuklarınız için iyi tarlalar bulun diyor. İyi tarlalar bulun diyor. Çocuklarınız için iyi medrese bulun demiyor. Zaten ümmeti Muhammed'in bulunduğu ortam, müminlerin yaşadığı ortam hep medresedir. Camisi medrese, girilen çıkılan evler medrese, bayramlaşmalar bir tür medrese, ezanların duyulduğu sokaklar medresedir zaten. Çocuk caminin önünde, caminin bahçesinde, mescidin önünde oyun oynayacak. Zaten müminler onu bir tür eğitecekler. Asıl mesele ümmeti Muhammed'in Çocuklarının tarlası mesabesinde olan çocuk tohumlarını ekecekleri tarlaları olan anaları, kadınlarını helal olmayan tek bir molekülün kan hücresi olarak bulunmadığı bir kadın tarzında yetiştirmeleri helal gıda demektir. Helal gıda bu derece, bu donajda ağır bir sorumluluktur. Çünkü insanın yetişmesi ta oralardan itibaren başlıyor. Düğününe bir ay kala helal kesilmiş bir koç ziyafet etmekle helal gıda ciddi bir şekilde insana sunulmuş olmuyor. Gıda kardeşler Allah'ın en büyük nimeti, çünkü %100 bütün insanlar, %100 her insan yaşamak için gıdaya muhtaçtır. Gıdasızlık tasavvur edilemez. Ölü ancak gıdasız yaşayabilir. Hayat üzerinde olan, nefes alan herkesin gıdaya ihtiyacı var, yemeğe içmeye ihtiyacı var. Binaenaleyh %100 bizi kilitleyen bir şey, %100 Allah'ın imtihanıdır. Bu nedenle biz her lokmamızın Bismillah diyerek boğazımızdan geçmesini isteriz. Neden? Çünkü %100 Allah ile bizi onlarca defa bağlayan hükümler içermektedir. Herhangi bir zeytin tanesi, herhangi bir reçel da batırdığımız ve ağzımıza koyduğumuz lokmamız. Meseleye bu şekilde bakacağız.